Galata Sohbetleriyle karşınızdayız. C N B C ekranlarında İstanbul'un belki de dünyanın en güzel lokasyonlarından birinde iş dünyasının gündemini hep beraber ele alacağız. Bunu da küresel denetim, vergi ve danışmanlık firması P W C'nin ev sahipliğinde ve onların uzmanlığından faydalanarak yapacağız. Bugün de konuğum ama aslında belki de ev sahibimiz diyebileceğimiz P W C Türkiye Kıdemli Ülke Ortağı sevgili Cenk Ulu bizlerle. Cenk Bey, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz ve hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir çalışma. Ee, Türkiye ve dünya gerçekten çok farklı bir dönemden geçiyor. Herkesin karar vermek için, strateji için çalıştığı bir dönemdeyiz. Sizler P W C olarak hangi konularla ilgileniyorsunuz?
Tabii ki bizler P W C olarak Türkiye'de yaklaşık kırk üç yıldır faaliyette bulunuyoruz ve her dönem bizim müşterilerimizin ihtiyaçlarına göre yeni hizmetlerle karşılarında oluyoruz. Klasik hizmetlerimiz, e, denetim, vergi ve danışmanlık hizmetlerinin yanı sıra bu dönemde birazcık daha teknoloji, teknolojik dönüşüm, e, A I artık, e, vazgeçilmezimiz olan, e, yapay zeka, üretken yapay zeka gibi konularda şirketlere hangi alanda ihtiyaçları varsa o alanda hizmet sunmaya devam ediyoruz. Şirket olarak yaklaşık iki bin sekiz yüz kişiye ulaştık ve İstanbul dışında dört farklı şe-, şehirde de faaliyetlerimiz devam ediyor. Daha da, e, diğer coğrafyaları kapsama peşindeyiz.
Bir yandan da birçok araştırma yapıyorsunuz, raporlar yayınlıyorsunuz. Hem kamuoyunu bilgilendirmek için hem de iş dünyasını bilgilendirmek için. Tabii malumunuz küresel ekonominin koşulları gereği şu anda dış yatırımlar, özellikle yatırımlar çok gündemde. Ee, siz de bu alanda bir çalışma yaptınız, bir rapor hazırladınız ve bunu kamuoyuyla paylaştınız. Çok da ilginç bulgular var gerçekten içerisinde. Bu araştırmanın çıkış noktasını ve neden böyle bir ihtiyaç hissettiğinizi biraz paylaşabilir misiniz bizimle?
Ya biz esasında araştırmayı yapmayı gerçekten seven bir şirketiz. Her sene, e, Davos'ta bir C E O Survey açıklarız biz. Bu arada C E O Survey'e sadece dünyadan değil Türkiye'den de ciddi miktarda C E O katkıda bulunur. O araştırmaya baktığımızda artık dünya globalleşmekle birlikte birazcık da bölgeselleşmeye başladı. Ve yatırımlar artık eskisi gibi, e, gelişmekte olan şir-, e, coğrafyaları değil, gelişmiş coğrafyalara doğru da yönelmeye başladı. Türkiye'de de baktığımızda Türkiye esasında büyük bir ekonomiye kavuştu. Neredeyse iki yüz altmış milyar dolarla bir ihracattan bahsediyoruz. Türk şirketleri büyüdü. Hangi alanlarda büyüdü diye baktığımızda daha çok üretim alanında. İşte Türkiye'de ciddi O E M'ler var, araba üreticileri var. Beyaz eşya, kahverengi eşya, dünya markaları veya Türkiye'nin dünya markaları var. Tabii ki bunları tedarik eden firmalar zaman içerisinde bu tedariklerini sadece Türkiye ile sınırlı yapmamaya başladılar. Çünkü sadece ihracatla büyümek mümkün değil ve farklı coğrafyalara gitmeye başladıklarını biz gözlemliyorduk. Çünkü bu talepler daha çok bizlere geliyor. Biz onların o coğrafyalara gitmelerinde destek oluyoruz.
Son yıllara baktığımızda Türkiye'ye gelen sermaye yaklaşık on üç milyar dolar civarlarında ama Türkiye'den yurt dışına giden yatırım da beş milyar dolarlara doğru ulaşmaya başladı. Ve biz bunu incelemek istedik. Ve bunu incelerken de elimizde analitik data çok yoktu. O zaman kendi araştırmamızı yapalım dedik ve bu araştırma esasında bunun sonucu olarak ortaya çıktı.
Bu arada bu araştırmanın da künyesine baktığımızda gerçekten hem kapsayıcı hem de çok üst düzey bir araştırma olduğunu söyleyebiliriz. Peki sizce bu araştırmanın bulgularından yola çıkarak şimdi Türkiye'deki mukim şirketlerin yurt dışında yaptığı yatırımları daha çok incelediniz. Ve buradan onların motivasyonlarına dair, seçim kriterlerine dair çeşitli bulgular elde ettiniz. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Bu şirketlerin yurt dışına yatırım yapma amaçları, temelde oraya çıkmaktaki e, niyetleri nedir? Neden e, Türkiye'deki mukim şirketler daha çok yurt dışına çıkıyorlar?
Esasında Türkiye'de mukim şirketlere şöyle bakmak lazım. Bunlar yerli sermayeli firmalar. Çünkü uluslararası sermayeli firmalar özellikle baktığımızda Amerika, Batı Avrupa, İngiltere zaten bunlar uzun yıllardır hatta yüz yıl üzerindeki süreçlerde bölgeselleşti ve küreselleşti artık. Ama Türk firmaları bunu son yıllarda yapmaya başladı. Son yıllar derken de belki son on beş yirmi yıldan bahsediyorum. Tabii ki çok büyük Türk şirketlerimiz vardı, holdinglerimiz, yurt dışı yatırımları vardı. Ama artık yavaş yavaş Türkiye'nin e, KOBİ'lerden büyüyen firmaları da bu yatırımları yapmaya başladı. Ve biz sorduk, gerçekten bu yatırımları niye yapmak istiyorsunuz diye sorduk. Ve cevaplarda birincisi esasında baktığımızda pazara ulaşım ve o pazardaki e, imkanlara ulaşım öne çıktı. Biz e, kriter olarak baktığımızda pazar ve coğrafya ulaşımdan sonra tabii ki hukuk güvenliği seçim kriterlerinde yine ona çıkıyor. Ama ağırlık o pazarda gidip o pazarda iş yapmak. Bir de özellikle ürün tedarik ettikleri firmalar o pazarlarda zaten üretim yapıyorsa, örnek otomotiv, beyaz eşya, kahverengi eşya, kimya gibi sektörlerde yakın da olmak istiyorlar. Çünkü tedarik zincirleri artık biliyorsunuz çevresel sebeplerle de yakın olmaya çalışıyorlar. O nedenle pazara ulaşım ve müşteriye ulaşım asıl motivasyonlara.
Dolayısıyla hedef pazarlarına yakın olma, belki özellikle Covid'in de etkisiyle beraber, özellikle küresel ekonomide de bu işte dost ülkelerden, yakın ülkelerden tedarik etme meselesiyle beraber e, sanıyorum Türk şirketleri de daha çok hedef kitle e, ve pazarlara yakın olmak konusunda e, bir motivasyona sahipler. Peki şimdi farklı veçelerini konuşacağız bu araştırmanın ve bulgularını ele alacağız ama şunu çok merak ediyorum. Bütün bu araştırmaya baktığımızda sizin en çok ilginizi çeken ve belki de şaşırtan bulgulardan birkaç tanesini paylaşabilir misiniz?
Mesela biz bu araştırmaya başladığımızda o pazar seçiminde veya ülkeye niye gittiklerinde vergi ve teşviklerin çok önde olacağını düşünürken baktığımızda bu son kriterler olarak karşımıza çıktı. Ağırlıklı olarak pazara ulaşım, e, oradaki e, müşteriye ulaşım, oradaki finansmana ulaşım, vergi ve teşvik veya hatta iş gücü maliyetinin e, çok önde olacağını düşünürken iş gücü maliyeti daha arkalarda kaldı.
O da biraz şunu gösteriyor esasında, artık iş gücü maliyeti veya vergi ve teşvikler rekabette çok öne çıkaran unsurlar değil. Daha çok doğru pazar, doğru teknolojiyle gitmek, doğru ürün gamını oluşturmak gibi konular daha öne çıktı. O da biraz Türk firmalarının bu konularda olgunlaştığını da bence bize gösteriyor.
Evet ve özellikle belki de küresel ekonominin nasıl değiştiğini, şirketlerin bu açıdan kendi verimliliklerini, teknolojiyi nasıl kullandıklarını ve rekabet avantajını da bu açıdan nasıl elde ettiklerini gösteren çok önemli bulgulardan birisi. Peki tabii ki farklı ülkelere yatırım derken bu tip şirketlerin öncelikli olarak seçmesi gereken belli lokasyonlar var, belli ülkeler ve bölgeler var. Ve burada da tabii tercihleri yaparken çok dikkatli olmalılar. Çünkü doğru yerde yatırım yapmak ve doğru koşulları sağlamakla mükellefler. Siz baktığınız zaman bu şirketlerin özellikle hangi lokasyonları ve neden tercih ettiğine dair nasıl bir bulgu elde ettiniz?
Bu sadece Türk firmaları için değil. Biz C E O Survey'den bahsetmiştim. Onu yaparken biz bunu yaklaşık yirmi yıldır yapıyoruz. Bundan on yıl geriye gittiğimizde ağırlıklı olarak gelişmekte olan ülkeler, işte B R I C T dediğimiz Türkiye'nin de beraber olduğu ülkeler daha öndeyken son beş yıldır Covid, hatta Trump etkisi de var bunun içinde. Biraz korumacılığın da getirdiği etki de var. Kuvvetli olan pazarlar daha öne çıkmaya başladı. O nedenle Batı Avrupa, Kuzey Amerika gibi pazarlar bütün dünyada öne çıkmaya başladı. Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'nin zaten klasik ekonomik partneri Avrupa Birliği.
Avrupa.
Yani bu son on yıldır ticaret, yatırım, Avrupa Birliği'ne esasında teorik adaylık sürecimiz hepsi içine baktığımızda Avrupa Birliği Türkiye arasında bence ciddi bir ticari yakınlık söz konusu.
Hem ticarette hem yatırımda. Evet.
Orada da tabii çıkarken iki noktaya dikkat etmek lazım. Bir, yurt dışına yatırım yaparken hangi ülke üzerinden çıktıkları, bir de fiilen hangi ülkeye yatırım yaptıkları. Hangi ülke üzerinden çıktıklarında birazcık tabii burada hukuk, vergi gibi kolaylıkları daha çok sunan ülkeler tercih ediliyor. Onun için Türkiye'nin baktığımızda Hollanda yatırımı yaptığı baz olarak ülke olarak ortaya çıkıyor. Fiilen yatırımlar nereye gittiğine bak-, baktığımızda ise Romanya, mesela Doğu Avrupa'da Romanya, e, Almanya, çünkü Almanya zaten klasik bir Türk pazarı, e, orada yaşayan Türk soydaşlarımızla beraber ve son yıllarda Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri çok kuvvetli ve çok büyük pazar. Türk şirketleri Amerika'yı ben keşfetti diyorum. Amerika'yı keşfettikçe de son yıllarda ciddi miktarda oralara yatırım yapmaya başladılar.
Eskiden Amerika Birleşik Devletleri biraz daha böyle korkulan, çok büyük, rekabet edilemeyecek bir pazar gibi görülürdü. Anladığım kadarıyla son yıllarda bu e, değişmiş vaziyette.
Değişmiş vaziyette ve iyi de bir olay çünkü orası çok büyük pazar. O pazarda başarılı olmak demek esasında belki Avrupa'nın yirmi sekiz ülkesinde toplam başarılı olmaya denk gelen bir şey. O nedenle son yıllarda biz daha çok Amerika Birleşik Devletleri'ne yatırım talebi görüyoruz.
Peki daha çok hangi sektörlerden e, Türkiye e, dış yatırımlara yöneliyor?
Ya Türkiye'nin kuvvetli olduğu sektörlere baktığımızda bir yazılım sektöründe kuvvetliyiz. Oyun ve yazılım sektöründe. Onun arkasından gelen bence imalat sanayi. Çünkü Türkiye iyi bir mühendislik ülkesi ve özellikle Türkiye yetmişlerden beri yapılan yabancı sermaye ve ona verilen destekle özellikle bizim tedarikçi dediğimiz firmalarda ciddi bir mühendislik yetkinliği oluşturdu. O nedenle imalat sanayi son yıllarda maden ve kimya da öne çıkmaya başladı. Ve kimya sanayi bence son yılların bence yükselen yıldızı zaten Türkiye'de. İhracat rakamlarına baktığımızda da onu görüyoruz. Genelde bu sektörler. Çünkü Türkiye henüz daha kendi markalarını oluşturma konusunda emekleme aşamasında. Umarım ileriki dönemlerde o alanlarda da öne çıkarız.
Sizin e, çalışmada altını çizdiğiniz konulardan birisi de bu mühendislik meselesi. Ona tekrar geri dönmek istiyorum. E, Türk firmalarının mühendislik becerisi sayesinde aslında uluslararası bir itibar ve tanınırlık elde ettiğinden bahsediyorsunuz. Ve tabii ki bunun ülke ekonomisine de çeşitli katkıları vardır diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla uluslararası yatırımlar, dış yatırımlara baktığımız zaman bunun sadece şirketler açısından değil de ülke ekonomisi açısından da ne gibi katkıları olabilir derseniz biraz da ondan bahsedelim.
Çok doğru. Şöyle söylemek lazım. Bir defa uluslararası yatırım dediğimizde bir Türk firması buradaki tesisini söküp yurt dışına götürmüyor. Türkiye'de zaten üretim yapıyor. Ciddi bir baza ulaşıyor. Bir rakama ulaşıyor. İhracat yapmaya başlıyor. Kendi yurt dışı pazarlar buluyor ve e, müşteriler elde ediyor. Daha sonra bunlara daha yakın olmak için ikinci, üçüncü, dördüncü yatırımların bir kısmını bu ülkelere yapmaya başlıyor. Şimdi bu ülkelere yatırım yapınca ne değişiyor? Birincisi tabii ülkemizde biliyorsunuz finansmana ulaşım maalesef son yıllarda zorlaşan bir konu. Ama yurt dışında bu olay bu kadar zor değil. Bir defa yurt dışı finansmana daha kolay ulaşmaya başlıyor ve yatırımını büyütebiliyor. Birincisi bence
Yani yurt dışına yatırım yapan şirketlerin finansmana erişimi kolaylaşıyor. Hı hı.
tabii yani o özellikle Batı Avrupa veya Kuzey Amerika'da finansmana ulaşım ve o ülkelerin zaten e, sermaye birikimleri çok yüksek. O nedenle bu ulaşım onların yetkinliklerini e, finansal e, kapasiteyle birleştirince büyümelerini sağlıyor. İkincisi bence çok önemli olan kısım o ülkelerin kültürleriyle tanışıyor. O ülkelerin insan kaynaklarını görüyor. O ülkelerdeki fırsatları görüyor. Ve Türkiye'deki biliyorsunuz bizim firmalarımız gerçekten iyi, çevik firmalar, yöneticileri de öyle. Bu nedenle oradaki kültürleri de alınca esasında büyümeye başlıyorlar. Ülkeye faydası ne? Zaten bu paralar sonuç olarak eninde sonunda Türkiye'deki merkezlere geliyor. O nedenle ben de bence Türkiye için de iyi bir şey. Biraz Batı Avrupa'ya bakalım. İşte e, burada Almanya, İngiltere, Hollanda, Amerika bunların büyümeleri de böyle. Yıllar içerisinde kendi ülkelerinde büyüyorlar, diğer ülkelere gidiyorlar ve bu büyümeyi böylece tamamlıyorlar. Şirketler daha bölgesel ve daha global şirketler haline geliyor.
Dolayısıyla e, bu globalleşme neticesinde de hem uluslararası piyasalara ulaşmanın yanı sıra ve finansmana ulaşmanın yanı sıra teknolojiye, know-how'a, insan kaynağına ve dediğiniz gibi oranın kültürüne de e, ulaşarak, onları da elde ederek sonuçta bunları da e, ülke ekonomisine katmak gibi bir misyon edinmiş oluyorlar.
Doğru, çünkü kültürel zenginlik esasında ticarette de başarıyı getiriyor. Bu kültürel zenginlik, biz ne kadar kendi içimizde büyük ihracatçı olalım, yine baktığımızda kendim, kendimizdeyiz. Ama yurt dışına çıktığımızda o ülkelerin çalışanlar, yöneticiler, o ülkelerin regülasyonlarını tanıma, o ülkelerin kültürlerini tanıma, gelişme, değişik alanlara girme, farklı yatırımlar yapma konusunda Türk firmalarını bayağı tetikliyor.
Şimdi işin tabii faydasını ve katkılarından bahsettik ama bu konu öyle dikensiz gül bahçesi de değil. Sonuçta bir şirketin yöneticisinin yurt dışı yatırım yapma kararını vermesi de o kadar kolay bir şey değil diye tahmin ediyorum. Ee, işte bir lokasyon seçilecek, yatırıma karar verilecek, onun büyüklüğü var. Dolayısıyla birçok belirsizlik ve zorluklarla karşılaşması da söz konusudur. Sizin gözlemlediğiniz ve özellikle bu araştırmaya cevap veren şirketlerden yola çıkarak ne gibi zorluklar daha çok ön plana çıkıyor, ne gibi engelleri aşmaları gerekiyor?
Bu coğrafyalar, yatırım yapılan coğrafyalar, regülasyonları çok ciddi coğrafyalar. Ve uzun süredir iş kanunları, iş hukukları çok oturmuş coğrafyalar. E, vergi kanunları ve diğer kanunlarında gerçekten çok sert coğrafyalar. Buraya baktığımızda tabii ilk önce bir soru olarak da sorduk. Hangi alanlar daha çok size zorluk yarattı diye. Birincisi doğru insan kaynağına ulaşmak. Çünkü doğru insan kaynağına ulaşmak Türkiye'de kolay. Türkiye'yi tanıyoruz, üniversiteleri biliyoruz, yetkinliklerini biliyoruz. Ama oradaki insanların iş kültürlerini ve yetkinliklerini bilmiyoruz. O nedenle en önemli zorluk olarak ne ortaya çıktı diye baktığımızda bizim anketimizde doğru insan kaynağına ulaşmak, iş kültürüne alışmak, regülasyon bilgisi. Çünkü buralar gerçekten özellikle Avrupa Birliği çok regüle bir yer. Ee, Avrupa Birliği'nin regülasyonları, hatta kendi içlerinde tartışıyorlar bu kadar regüle edelim mi diye.
Tabii bugünlerde de böyle bir tartışma var.
Evet, çünkü rakiplerine baktığımızda bu kadar regüle edilen e, üreticiler değil işte.
Evet.
Uzak Doğu öyle, Amerika Birleşik Devletleri öyle. O neden bu regülasyonlara alışmak zor ama üretim yapmak, satmak, fiyatlama konusunda bizimkiler, e, firmalarımız gayet iyi. Ama dediğim gibi insan kaynakları, iş kültürü, regülasyona ulaşma kısmında e, zorluk yaşıyorlar.
Hı hı. Dolayısıyla yurt dışında yatırım yaparken doğru insan kaynağına, etkin insan kaynağına ulaşmak özellikle önem taşıyor. Ve tabii ki bu konuda da çeşitli desteklere ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü başka bir ülkeye gittikleri zaman, başka bir yerde yatırım yaptıkları zaman o bilinmezliği bir ölçüde belki azaltmak ve biraz daha öngörülebilirlik sağlamak için belli konulara destek almalılar. Burada danışmanlık da ön plana çıkıyor. Sizin gözlemlediğiniz kadarıyla burada hangi konulara daha fazla desteğe ihtiyaç duyuluyor?
Şimdi bu coğrafyalarda hata yapmamamız gereken alanlar var. Bunun bir tanesi hukuk ve vergi. O nedenle vergi ve hukuk alanındaki özellikle yerel vergi ve hukuk normları farklı coğrafyalar bunlar. Bu alanlarda hata yapmamak gerekiyor ve bu alanlarda danışmanlık alıyorlar.
Bir de pazar analizi önemli. Yani pazara gidiyorsunuz, pazarın dinamikleri var. Bu pazara girme konusunda, bu dinamikler konusunda danışmanlık çok alıyorlar. Arkasından hangi nokta geliyor diye baktığımızda doğru insan kaynağına ulaşmak. Bunlarda da danışmanlık alıyorlar. Tabii seçim kriterlerinde biraz önce de konuştuk. Bazen ülkelerin veya bölgelerin vergi, verdiği teşvikler de öne çıkabiliyor. Çünkü Avrupa Birliği'nde bölgesel kalkınmaya yönelik teşvikler var. Ülke bazında bizim olduğu gibi. Onlar konusunda danışmanlık alıyorlar. Ama üretim konusunda işte ya da tedarik konusunda, e, supply chain dediğimiz tedarik zinciri konusunda zaten bu konuda gayet yetkinler. Birazcık coğrafyayı tanıma, insanları tanıma, hukuk normlarına, vergi kurallarına alışma konusunda daha çok danışmanlık alıyorlar.
Alanı tanımakla ilgili, oradaki e, regülatif ve hukuki yapıyı anlamakla ilgili çeşitli desteklere ihtiyaç duyuyorlar. Şimdi rakamlara baktığımız zaman son dönemde aslında bu konuda ciddi bir artış olduğunu da görebiliyoruz. iki bin on üç yılından beri yapılan e, istatistiklere baktığımızda böyle yıllık üç milyar dolarlık bir e, yurt dışı yatırım var. Ama son yıllarda e, bu ortalama giderek artmış vaziyette. E, iki bin bir iki bin yirmi iki ortalamasına baktığımızda dört nokta yedi milyar dolarlar seviyesine gelmiş durumda. Şimdi tabii buradan yola çıkarak aslında Türkiye'deki mukim şirketlerin yurt dışı yatırım iştahının da arttığını e, ve e, bu konuda e, daha istekli olduklarını görebiliyoruz. E, bu sizce bir memnuniyet anlamına da geliyor mu? Yani araştırmada böyle bir şey ortaya çıktı mı?
Biz araştırmada bunu merak ederek sor-, sorduk esasında. Yurt dışı yatırımlarından memnun musunuz diye. Yaklaşık yüzde seksen yedi yani doksana yakın olan kısım yurt dışında yatırımlarından memnun. Çünkü yurt dışı yatırımları gerçekten firmalara bir kültürel zenginlik, finansmana ulaşım, değişik pazarlara ulaşım ve büyüme nosyonu kattı. Memnunlar. Şunu da sorduk, bir daha yatırım yapmayı düşünüyor musunuz diye e, ve hangi coğrafyaya yatırım yapmayı düşünüyorsunuz diye. Evet, memnunlar, yatırım yapmak istiyorlar. Öğrendikçe daha çok yapmak istiyorlar. Pazar olarak da bence Türkiye ile dünya iş dünyalarımız yakın gidiyor. Ee, yine güvenli olan pazarlar işte Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri pazar öne çıkıyor. Ancak şunu da önem, önemsemek lazım. Türkiye'nin geleneksel başka pazarları da var diğerlerinde olmayan. Mesela Türkiye Cumhuriyetler, Azerbaycan gibi pazarlar bizim için önemli. Tabii son dönemlerde özellikle biraz Orta Doğu coğrafyasına o ülkelerdeki değişim rüzgarlarıyla beraber Türk firmaları daha çok yatırım yapmaya başladı. O nedenle Türkiye'ye baktığımızda Afrika, Afrika pazarlarına girmek istiyorlar.
Ki şu anda çok düşük zannediyorum, değil mi oran?
Şu an çok düşük, araştırma aşamasındalar ama özellikle Fas gibi coğrafyalar, biraz da Avrupa Birliği'nin tetiklemesi ve orada üretimin artmasıyla beraber Türk firmaları için daha cazip alanlar haline de gelebiliyor.
Hı hı.
Yani Türk firmalarının şeyi yok. E, bir yere bağlı kalalım, sadece buraya yatırım yapalım diye bir şey yok. Gerçekten Türk iş adamı çok agile dediğimiz, çok çevik. Her tarafa e, yatırım fırsatlarını kolluyor. Ama geleneksel olarak baktığımızda birazcık daha tabii Doğu Avrupa, e, Almanya, e, şimdi yavaş yavaş Amerika Birleşik Devletleri daha öne çıkan pazarlar.
Gelişmekte olan ülkelere doğru da belki bu yönde bir eğilim olabilir. Peki e, sektörel olarak bir e, değişiklik düşünüyor musunuz, görüyor musunuz? E, farklı sektörlere de bunun yansıması mümkün olur mu?
Olur. Türk e, firmaları oraya gittikçe esasında şunu görüyorlar. Daha çok teknoloji firmalarına da yatırım yapmaya başlıyorlar. Çünkü oradaki startup scale-up dediğimiz firma e, ortamı çok geniş ortamlar. O nedenle görüyoruz, yakın e, sürede de görmeye başladık. Orada bu tür satın almalar, siber güvenlik, işte E R P ya da C R M yapan firmaları satın alma gibi noktalarda da yatırım yapmaya başlıyorlar. E tabi biraz şununla ilişkili bu. O coğrafyalara gidip tanıdıkça, oradaki fırsatları gördükçe, oradaki finansman ulaşımlarının nasıl yönetileceğini anladıkça esasında daha çok yatırım yapmaya başlıyorlar. Bir de son yıllarda hepimiz yaşıyoruz. Eskiden sadece Türkiye'den mavi yaka dediğimiz işçilerimiz yurt dışına giderken şu an beyaz yaka olarak, yönetici olarak da rol almaya başlıyorlar. Ve bu rol aldıkça esasında uluslararası piyasaların nasıl çalıştığını da görmeye başlıyor Türkler. Ve orada da bunun ciddi miktarda avantajını yaşadığımızı düşünüyorum.
Biz biraz kültürel olarak da böyle gördükçe öğrenen bir milletiz. Hani başarılı örnekleri gördüğümüz zaman, onların yaptıklarını gördüğümüz zaman onlardan da feyz alarak e, böyle bir e, hareket olabiliyor gerçekten. Belki önümüzdeki programlarda böyle başarılı örnekleri de gündeme getirip e, hep beraber tartışabiliriz diye düşünüyorum. E, evet.
Bence de örneklerle öğrenmek güzel. Böyle başarılı gitmiş, başarılı olmuş, hatta bazen de başarısız olmuş firmaların hikayelerini dinlemek bence çok önemli.
Evet. Gerçekten önemli. Peki önümüzdeki dönemde siz yurt dışına yatırım yapmayı düşünen şirketler için onların motivasyonları ve oraya yatırım yapma karar verme tercihleri için ne gibi önerilerde, ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Şunu söylemek istiyorum. Bu gidilen pazarlar e, gerçekten regüle pazarlar. Çok kolay pazarlar değil. Fırsatları sunuyor ama kuralları, kural setleri gerçekten sert pazarlar. O neden para, e, pazar araştırması ve analizini iyi yapmak lazım. Vergi ve hukuk yapısını iyi bilmek lazım ki bu pazarlarda gerçekten yaptığınız bir yanlış ciddi miktarda e, bir cezayla karşınıza çıkabiliyor. Politik ekonomik istikrar Avrupa Birliği'nde var ama diğer yerlere gidecekseniz bunları bir öğrenmek lazım. Yerel iş kültürleri, risk yönetimi ve finansmanı modellemeyi baştan yapmak lazım. Bunları yapınca ama bu pazarlarda ben Türk firmalarının başarılı olduğunu gördüm ve devam edeceğine inanıyorum.
Buradaki fırsatları da gerçekten realize edebilecekler diye düşünüyorsunuz. Peki çok teşekkür ediyorum Cenk Bey. Galata Sohbetlerinde P W C ev sahipliğinde bugün P W C Türkiye Kıdemli Ortağı Cenk Ulu ile beraberdik. Önümüzdeki programlarda da yine Galata Sohbetlerinde iş dünyasını ve yatırım dünyasını ilgilendiren konuları hep beraber ele almaya devam edeceğiz.